Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin bölüm fotoları geldi. Ben de bu fotoları sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın, takipte kalın, kanalımı izlemede kalın.